Evet, G T A altı yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıya ertelendi. Kaç defa söyledim ertelenecek dedim ama bazılarınız yorumlarda bana küfür ediyordu. Yani o kadar emindim ki erteleneceğini, sanki içeriden bir bilgi almış gibi söylüyordum. Evet, siz de buna belki sinir oluyordunuz ama erteleneceği zaten biliniyordu ve çok da açıktı. Hatta duyuruyla yapacaklarını bile söyledim. Fragmanla göstermeyeceklerini söylemiştim. Genelde insanlar fragmanın sonunda bir çıkış tarihi görmeyi umuyorlardı. Ama bunu zaten duyuruyla yapacakları belliydi çünkü oyun ertelenecekti. Hatta şöyle de söyledim. Dedim ki Mayıs ayının sonuna kadar fragman gelmezse erteleme haberi gelir dedim. Nitekim de daha Mayıs ayının başı oldu. Daha ikinci gündeyiz bugün ve erteleme haberi çıktı.
Şu anda oyunun resmi çıkış tarihi iki bin yirmi beş sonbahar olsa da bu konuda hala şüpheciyim ve oyunun kesin olarak ertelendiğini ve bu ertelemeyi yaz ayında duyuracaklarını düşünüyorum. Erteleme haberini fragmanın sonunda değil, bir duyuruyla yapacaklarını düşünüyorum.
Benim fikrimi biliyorsunuz zaten, iki bin yirmi altıya erteleneceğini düşünüyorum. Çoğu kişi de aynı düşüncede. Ancak Rockstar Games ısrarla oyunun bu yıl bitmeden çıkacağını söylüyor. Rockstar Games G T A altının ertelenmesi hakkında bir post paylaştı. Ben bunu Instagram'da gördüm ve hemen de paylaştım. Tabii ki tüm sosyal medya kanallarından paylaştılar. Böyle olacağı da zaten belliydi. Açıklamada şöyle, aynen size okuyorum. G T A altının çıkış tarihi artık yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altı olarak belirlendi. Ama şimdi baktığımız zaman Strauss Zelnick bize sürekli iki bin yirmi beşte gelecek, iki bin yirmi beşte gelecek, merak etmeyin, işte kazanç çağrıları oluyor, orada da iki bin yirmi beş deniliyordu. Ama belliydi çünkü olmayacağı, iki bin yirmi beşte gelmeyeceği apaçık belliydi. Son I G N röportajında da kendilerine sordular. Dediler ki G T A altı ertelenecek mi? Dedi ki hayır, şu an planımız yok, ertelenmeyecek ama ileride ne olur bilmem dedi kendisi. Ve bu konuşmadan sadece üç ay sonra oyun ertelendi. İnsanlar tekrar saldırmaya başladılar Strauss Zelnick'e. Hani ertelenmeyecekti, hani bu ay çıkacaktı, hani sonbahar iki bin yirmi beşte gelecekti, işte biz PlayStation beş aldık, işte biz bütçe ayırdık falan, ne oldu? Suya düştü arkadaşlar, yani çok belliydi. Hatta ben öyle bir risk aldım ki size şunu söyledim. Dedim ki bu oyun iki bin yirmi beşte çıkarsa on kişiye G T A altı vereceğim dedim. iki bin yirmi beş sonbaharda kesin gelecek, sen yanılıyorsun falan. Yani Strauss Zelnick'ten daha emindim iki bin yirmi altıda çıkacağını, öyle söyleyebilirim size. Ve açıklamalarına şöyle devam ediyor. Biraz daha konuya geleceğim. Beklediğinizden daha geç olduğunu bildiğimiz bu tarih için çok üzgünüz. Yeni bir G T A oyununa gösterilen ilgi ve heyecan tüm ekibimiz için son derece gurur verici oldu. Desteğiniz ve sabrınız için sizlere teşekkür etmek istiyoruz. Yani aslında biz size teşekkür ederiz. Çünkü böyle şahane bir oyunu bizlere sunabiliyorsunuz ve böyle bir şahane oyunu biz oyuncular oynayabiliyoruz. Bazen oyuncu olduğuma seviniyorum. Gerçekten böyle bir oyun oynayabilecek olmak beni çok mutlu ediyor. Sizi de çok mutlu ediyordur. Gerçi G T A altı sevenlere baktığımızda, G T A altıyı bekleyenlere baktığımızda inanılmaz bir kitle var. Tabii ki globalde de Türkiye'de de. Yani benim şu anda kanalımın bu raddede olması, on bin aboneye gelmemin, ya yaklaşmamın sebebi G T A altı apaçık söyleyeyim, bunu da zaten biliyorsunuz. Bazen her hafta G T A altı paylaştığım için de kızıyorsunuz da. Şimdi Rockstar Games'in devam metnini okuyorum. Çıkardığımız her oyunda amacımız her zaman beklentilerinizi aşmak oldu. Ve G T A altı da bu konuda bir istisna değil. Yani demek istiyorlar ki G T A altıda biz hayalinizin ötesinde bir şeyler yapacağız. G T A beşten daha güzel bir oyun geleceğini biliyoruz zaten. on iki yıl oldu abi, tabii ki güzel bir oyun bekliyoruz yani. Ve şöyle devam ediyorlar. Bu ekstra zamana ihtiyacımız olduğunu anlayışla karşılayacağınızı umuyoruz. Çünkü sizlerin hak ettiği kalite düzeyine ulaşmak için çalışıyoruz. Yakında sizinle daha fazla bilgi paylaşmak için de sabırsızlanıyoruz diyor Rockstar Games. Ben oyunu yetiştiremedikleri için ertelediklerini düşünmüyorum. Bence oyun şu anda yüzde doksan dokuzu bitmiş durumda. Bence hazır. Sadece bilgisayar sürümünün bazı eksiklikleri olmuş olabilir ama tabii ki zaten konsollarla birlikte bilgisayarla çıkarmayacaklar. Bilgisayar ne zaman çıkacak? Bu da beklenen bir konu, ona da değineceğim. Erteleme sebebi oyunun hazır olmaması değil bence. Farklı sebepler var. Tam olarak kestiremiyorum, tam olarak tahmin edemiyorum ama belki cilalama konusunda, belki test konularında sorunlar olmuş olabilir. Çünkü çok büyük bir oyun ve test süreci sandığınızdan daha da uzun sürecektir. Ve eğer oyunu bin kişi test ediyorsa yirmi tane hata ortaya çıkarsa bu yirmi kişiyi göz ardı edemiyorlar. Bu yirmi hatayı göz ardı edemiyorlar. Onlar için dokuz yüz seksenlik kişi değil de yirmi kişi daha önemli. Eğer çünkü bir milyon kişi oyunu oynadığı zaman bir kişi hata aldığında tamam, büyük bir sorun değil. Ama bir milyon kişi oynadığında yüz kişi hata aldığında orada bir sıkıntı doğabiliyor. Bunu da engellemek istiyorlar. Sıfır hatayla oyunu çıkarmak istiyorlar. Ben test sürecinde bazı aksaklıklar olduğunu inanıyorum. Belki çökmeler meydana gelmiştir. Belki glitchler meydana gelmiştir. Ya da grafik motoruyla alakalı bazı senkronizasyon sıkıntıları vardır. Veya yazılım konusunda bazı hatalar vardır. Çözemedikleri olaylar vardır. Çünkü oyun konusu öyle bir konu ki, yazılım konusu öyle bir konu ki, eğer bir oyun yapıyorsanız, bunu oyun yapımcıları daha iyi bilecektir tabii ki. Tıkandığınız zaman, bir hata aldığınızda, tıkandığınız zaman gerçekten de tıkanıyorsunuz. Tabii ki bu büyük oyun firmaları için daha farklı seviyede olduğunu tahmin ediyorum. Bir ekip olarak çalışıyorlar ama hata olduğu için çözümün de, çözüm yapacak da ayrı bir ekip var. O ayrı ekip bence biraz daha G T A altıyı erteletmiş olabilir. Ama iki bin yirmi beşte çıkması gerçekten de zordu G T A altı için. Zaten ertelenmesinin yegane sebebi sızıntıydı. Sızıntıdan sonra da test süreci bence. Şimdi bilgisayar ne zaman çıkacak ona geleceğim ama fiyatı konusunda da birkaç tahminim var. G T A altının fiyatı doksan dolar olacağını düşünüyorum ben. Bunu her yere yazabilirsiniz yani şu anda bu videonun orta kısmında söylüyorum. G T A altı doksan dolar olacak. Peki ikinci fragman ne zaman gelecek? Ben bu sene içerisinde en azından bir fragman bekliyorum. Bunu yaz ayında beklediğimi söylemiştim. Haziran ayının sonuna kadar beklediğimi söylemiştim. Ama bu erteleme haberiyle fragmanı biraz daha ileri atabilirler. Çünkü G T A altıdan bir haber aldık. O yüzden bir ay içinde, birkaç gün içinde bizlere G T A altının ikinci fragmanını göstermeyebilirler. Bu birinci seçenek ama ikinci seçenek geçen senelerde Rockstar Games G T A altı hakkında ufak bir bilgilendirme yapıyor. Evet diyor, biz geliştiriyoruz diyor, oyun diyor hazır diyor. Beklentinin had safhada olduğu noktada fragmanı salıyor. Böyle bir firma. O yüzden Haziran ayında bir fragman ve Mayıs ayının sonunda bir fragman bizleri şaşırtır mı? Beni şaşırtmaz.
Bekliyorum ama yüzde elli seviyede bekliyorum. Fakat yine yaz ayında bir fragman geleceğine ben inanıyorum. G T A altı kaç fragmandan oluşacak? üç fragmandan oluşacağını düşünüyorduk. Oyun eğer ertelenmeseydi iki fragman olacaktı bu. Ama ertelendiği için üç fragman olacak. Birisi yaz ayında gelecek, diğeri de iki bin yirmi beş yılının sonunda veya iki bin yirmi altıya girdiğimizde artık oyunun çıkmasına üç ay kala, dört ay kala kesinlikle bir fragman daha geleceğine inanıyorum. Bu da Ocak, Şubat aylarına tekabül ediyor. O yüzden kemerlerinizi bağlayın. Haziran ayının sonuna kadar bir fragman gelmezse bu yılın sonuna kadar bir fragman gelecek. Yine arada çok kısa bir sürede üçüncü fragmanı çıkartacaklarına inanıyorum ben. üç fragmanda iki fragmana olacağını düşündük ama kesin üç fragman gelecektir. Daha farklı bir pazarlama stratejisi oynadıklarını söylemiştim G T A altı için. Yani bir gün metrobüste giderken sağınızda solunuzda G T A altı hakkında posterler görebilirsiniz. Hatta şöyle söyleyeyim, bugün iki Mayıs saat yirmi bir elli beş. Haziran ayında belki de panolarda G T A altı tanıtımları görebilirsiniz. İstanbul'da, Ankara'da, İzmir'de, her nerede oturuyorsanız Türkiye'nin herhangi bir köşesinde bunu artık görebileceksiniz diye umut ediyorum ben. Belki Haziran ayı fazla söylemiş olabilirim ama yaz ayında kesinlikle artık billboardlara da geçeceklerine inanıyorum ben. Çünkü tam çıkış tarihi verdiler. Artık oyun o zaman çıkacak. Tabii ki tekrar bir erteleme olmazsa. Tekrar bir erteleme olur mu? Onu başka bir videoda anlatacağım. Bazı birkaç bilgi var. Peki bilgisayara ne zaman gelecek? Eğer şayet oyun yirmi altı Mayıs iki bin yirmi altıda çıkarsa bilgisayarda iki bin yirmi yedinin sonuna doğru çıkacağına inanıyorum ben. Umarım bu kısa bir süre olur. Yani iki bin yirmi altının sonu olur. iki bin yirmi yedi değil de. Çünkü bilgisayar platformunda oynayacak milyonlarca insan var. Orada kesimi de kaçırmayacaklar. Ama zaten o kesim hazır. Biz oyunu çıkardığımız zaman bilgisayara geldiği zaman alacaklar diyor da olabilir Rockstar Games. Veya biz havuzdaki, pastadaki tüm dilimleri aynı gün, aynı zaman ve aynı yılda alalım da diyebilirler. Ne diyecekleri belli değil, onları göreceğiz. Ama bilgisayar bana kalırsa iki bin yirmi yedinin sonunda bizlerle buluşacak. Peki uzun zamandır neden video gelmiyor? Onu da bahsedeyim sizlere, onları da anlatayım. Yaklaşık yirmi gündür falan video paylaşmıyorum. Hatta üç hafta sonra bu benim ilk videom oldu. Evet, biraz daha sizlerden uzak kaldım bu konuda. Lütfen beni affedin, lütfen sizlerden de özür diliyorum. Ama öyle olması gerekli çünkü taşındık. Taşındıktan sonra internet bağlantıları zaten bir hayli uzun sürüyor. Onunla birlikte deprem de oldu. Hemen biz taşındıktan iki hafta sonra kadar deprem meydana geldi. Ve bu da insanı tabii ki biraz daha böyle psikolojisini bozan cinsten bir depremdi. Ben ilk defa bir deprem hissettim. yirmi yedi yaşındayım ama ilk defa gerçek bir deprem hissettim. Şu zamana kadar olan depremlerin hiçbirini hatırlamıyorum veya hiçbirini hissetmedim. Bu denli olarak gerçekten çok şiddetli bir depremdi. Fakat yani çok şükür herhangi bir sıkıntımız yok, herhangi bir hasar yok. Allah beterinden korusun diyorum. Başka ne diyeyim? Deprem ülkemizin bir gerçeği sonuçta. Yani bunu kabul etmek de ne kadar da zor olsa da biz ona göre önlemimizi almaya devam edeceğiz. Evet değerli dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz like butonuna tıklamayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.